Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün tekrardan Among Us videosu çekiyoruz. Dediğim gibi beş like gelirse tekrardan Among Us videosu gelecek demiştim. Ve sağ, sağ olun, on bir like attınız. O yüzden yeni video geliyor. Arkadaşlar e, mesela Mehmet Akif arkadaşım yorum atmış. Bazı şeylerde bilgi vermiş. Teşekkür ediyorum. Yorum atan herkesin adını okuyacağım videoda. E, bu arada oyun başladı. Arkadaşlar e, dediğim gibi e, beş like atın demiştim. on bir like gelmiş. O yüzden tekrardan Among Us videosu çekiyorum. Like atan herkese teşekkür ediyorum. yirmi bir aboneydik. yirmi dört abone olmuşuz. Çok sağ olun. Evet, yanımda yine Burak var.
Merhaba arkadaşlar.
Evet. Şu an
Bakalım siz arayalım, ben görev yapıyorum abi. O kesti beni kanka. Kanka beyaz beyaz katil beni öldürdü.
biri butona basmış. Kesti mi? Kim kesti seni?
Kesmedi. Ha, beyaz kesti beni.
Kekka mı?
Aynen kek Kekka böyle.
Adın ne senin? Oyunda adın ne?
Oyunda adım mı?
Ha.
Yellow benim adım.
Ha tamam. O zaman Kekka'ya oy veriyorum ben. Şuraya da white diyorum.
Kanka
Sen öldün. Ne çabuk.
öldürdüler görev yapıyorken. De sana inanmadılar bence.
Arkadaşlar bu arada ben görev nasıl yapılıyor falan onları bilmiyorum. Bazı şeyler hakkında bilgi verin. Çoçimen'e vermişler en çok oyu. Bakalım o mu? Evet.
Ha, görev yapmak kolay ya. Şeylerin yanına gidiyorsun o e, e, adını unuttum. İşte onların yanına gidiyorsun şöyle sarı gözüken yerlere.
Evet. Şu Kekka.
İşte orada görevleri yapıyorsun. Kanka beyaz katil ya.
Ha. Evet. Beyaz.
Beni öldürdü.
Hayaletsin değil mi?
Aynen hayaletim şu an.
Tamam arkadaşlar, biz devam edelim. Ben niye bu adamın yanına gidiyorum? Lan lan.
Ben oldu. Gitme onunla gitme. Onunla gitme, o katil.
Biliyorum. Kaç.
Bir kill daha alacak birazdan kesin.
Kesin. Gitmeyin arkadaşlar.
Ben de şuraya
Gitmeyin onun yanına. Şu butona basınca... Ha, biri basmış. Arkadaşlar oyun hakkında bilgiler verebilirsiniz. Tam bilmiyorum çok. Ama alışacağım. Evet, Kekka Kekka white white ne green'i white. White.
Vay Vay size. Kanka sana suç atıyorlar ha.
Oğlum. Vay çakal. Arkadaşlar ee, bu sefer belki biraz çok ama bu videoya on like gelirse tekrardan bir Among Us videosu gelecek. Çok oldu.
Tabii gelir, on bir like atmışlar.
Bölümü.
Bu videoya on like gelirse ve otuz abone olursak yakın bir zamanda çoğu Among Us videosu çekeceğim daha çok.
Bak ya beni gönderdiler ya.
Ne? Ne?
Seni kestiler.
Ya Allah sizi kahretmesin.
Arkadaşlar e, yakın bir zamanda e, full Brawl Pass yapacağız.
Heh evet. Ben dün e, kastım biraz e, Brawl Pass'i. Dediğim gibi arkadaşlar yakın bir zamanda kırk abone olursam tamamen biriktirilmiş e, bir Brawl Stars hesabında Brawl Pass tamamen biriktirilmiş bir hesapta o kutuları açacağız. Bakalım neler neler çıkacak. Aynı zamanda yeni karakter geliyor. Efsanevi.
Number. Müthiş alev atıyor.
Heh evet. Amber alev atıyor.
Kanka kekka vurdu.
Al ya.
Sen yine kesti, adam kesti, adam siyah kesti.
Ya bana neden oy veriyorsunuz? Ben değildim. Gördünüz işte bana oy verdiler.
Adam siyah kesti.
Sen neredesin?
Kanka şu an aha, aha adam ölüyü buldu. Bulmadım malsınız ya. Hiç mi oynamayı bilmiyor. Adam kesti hepsini.
Allah.
İşte anlayın artık ya. Senin yazdıklarını görmüyorlar bu arada.
Ya. Görmüyorlar galiba, evet. Öldüm çünkü.
Abi halen de anlamıyorlar.
Bakalım neler olacak.
Bak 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 kimseye sıkıntı. Ama anladılar anladılar.
Anladılar. Bir zahmet artık anlasınlar.
İşte bu.
Sonunda.
Oyunu kazandık. Hemen durdurup ikinci elimize geçiyoruz. Hadi bakayım. Arkadaşlar devam ediyoruz diyelim.
Evet. Arkadaşlar kazandık. Şimdi ikinci bir odaya geçip hemen devam edeceğiz. Evet arkadaşlar tüm hızımızla devam ediyoruz. on kişi olduk. Oh güzel.
Hadi bakalım. Kim imposter alacak bakacağız.
Arkadaşlar bu arada e, eğer bak şöyle bir şey başlatıyorum. Eğer bu videoya on like gelirse veya on like'dan fazla bir like sayısı gelirse yorumlarda bana bir isim bulun. Başına isim yazın. E, isim eşittir bir şey bir şey değil. E, o benim ismim olacak Among Us'ta. Hep onu kullanacağım. Ama bu videoya on like gelmesi gerek. Böyle bir şey demek istedim. Mesela şu an adım Gamer Tufa ya. A kapıyı kapatmış. Ee, sizin yorumlarda istediğiniz bir ismi kullanacağım artık. Aa burada biri ölmüş.
Evet. Bir şey gördün mü? Son gördüğüm kişi katildir.
Bence şu Parham K. Yeşil olan. Ama bilmiyorum. Sence? Şu an hiçbir fikrim yok ama atacağım kafadan.
Murder. Murder.
Şu yeşile ver oyunu. Ben ona verdim.
Ben de verdim.
Bakalım. Bir de doğru çıkıyormuş.
Ok, ok diyor. Duster'in murder diyorum, ok diyor. Herhalde bu ka- kesin katil.
Kim?
Arkadaşlar hemen videoyu durdurup like atıp abone olmayı unutmayın. Çok fazla.
Aynen arkadaşlar. Dediğim gibi eğer on like gelirse yorumlarda bana bir isim bulun. Birinizi kullanacağım. Birinizi. Aa!
Aha gördüm.
Yes be, ben dedim. Dedim. Dedim ben ve kazandık.
Arkadaşlar tekrar odaya geçiyorum.
Arkadaşlar şimdi durduruyorum. Tekrar bir odaya geçip devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz ve başladı. Arkadaşlar ikide iki gidiyoruz. İki kez victory aldık ama hala imposter olamadım. Bu nasıl şanstır? Aa, Ezber Çime. Siyahlı olana bak.
Ya bu Kürtçe bir şey ya.
Ezber Çime.
Kürtçe.
Biliyorum. Allah Allah, acaba kim?
Ya oğlum bu beni öldürecek.
Ha, şu an bak bir tane sarıyla parlayan bir şey gördüm. O görev mi şimdi? Use deyip yapabiliyor muyum?
Kanka elektriği kestiler. Yapmamız lazım yoksa. Kanka adam gördüğünü keser ha. Hiçbir şey görmüyor. Lan öldürmüş. Abi görmedim hiçbir şey. Karanlıkta öldürmüş.
Lan nasıl?
Bu.
Bak Misa ve e, Misa'nın altındaki değil. Onlar başka yerdeydi. Ezber Çime de değil. Bence yine atıyorum ve tutuyor. Bence Tuncay. Ama ya da şey Eagle E S. Kahverengi olan. Ben ona oy vereceğim. Bence de Brown. Bakalım doğru mu çıkacak arkadaşlar. Ben ona oy verdim bile. Sen de ver. Lan yoksa sen misin?
Yok oğlum vallahi bu sefer ben değilim. Ben görev yaptım. Şey yapmaya gidiyordum ben. Elektriği düzeltmeye. Adamı buldum ölü.
Kesinlikle Yellow.
Lan bana ne? Bana mı veriyorsun?
Hayır, sana vermedim ama keşke verseydim. O karanlıkta diye bahane uydurdun. Bence sen öldürdün.
Okey tamam ver as beni as tamam. As beni bakayım ben mi katilim?
Ay. Kafam.
As beni hadi. Dur bir dakika. Oğlum ya ben mi katil ya dedim yine.
Oha.
Bana suç attı ya. Ha beni mi yollarız?
Kim bu?
Ya beni asın.
Evet.
Ben değilim. Sana ne diyorum? Abi şu, şu pembe abi.
Göreceğiz.
Ben elektriği düzeltmeye gittim.
Bence pembe değil. O kahverengiydi. Öyle de çıktı. Neyse devam. Ama bilmiyorum.
Elektriği gittim ben.
Admin yazıyor. Basınca ne olacak?
Admin mi?
Ha, admin değil. Oha.
Bu arada harita. Bak işte bak.
Adam ne yapıyor ya? Arkadaşlar tam bilmiyorum. Mesela
Abi ne bileyim ya millete suç atıyor bu.
videolarda size sorduğum şeyleri yorumlarda belirtin bana. Evet.
No orange.
Vay.
Misa değil.
Bu bunların ikisi. Kanka kırmızıyla pembe.
Nereden biliyorsun?
İki katil var.
Hayır, onlar değil.
What? Abi yazıklar olsun ya. Sen de mi bana verdin? Bak bakayım ben mi katil?
Yok yok, ben ver.
Ben katil değilsem pembe ve kırmızı onu bil. İkisi de bana suç atıyor. İki tane imposter var, gördün mü?
Aa. Abi ne oluyor?
Bittin oğlum, ikisini de öldürecekler şimdi. Ben bunların ikisi katil.
Eğer öyleyse.
Bir de bana oy veriyorsun ya. Bak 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 bak. Bak bak bak, görev yapıyor gibi yaptılar.
<gasps>
Gördün mü nasıl kesti seni?
Allah kahretmesin.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı.
Arkadaşlar videoyu burada bitirelim. Bu sefer üçte iki yapabildik. Sonuncu çok garip bir şekilde kaybettik.
Arkadaşlar on beş like gelirse
on beş mi? Çüş. on like gelirse de olur. on beş like gelirse daha güzel olur. Dediğim gibi arkadaşlar, eğer on like gelirse yorumlarda sizin istediğiniz bir adı koyacağım. Dediğim gibi e, Mehmet Akif sağ ol bu arada. Kanala galiba yeni abone oldun. Evet, görüşürüz arkadaşlar. Eminim videoyu beğenmişsinizdir. Bay bay.